Herkese en baştan yine selamlar arkadaşlar. Ulan gittim videoyu çektim, videoyu birleştiremedim. Bakın videonun bir yerinde ben <laughs> arama geçişim gözükmesin diye gizli sekmeyi açtım. Gizli sekmeyi açtığım için de video gözükmedi. Ben oradan başka video çektim, olmadı. Falan fistan, zaten arama geçmişini de sonradan gösteriyorum, hiçbir şey yok. Allah belasını versin bu işin. Arama geçmişini değil yani, direkt şey görüyorum. Göstereyim yine, Happymod'u indireceğiz bugün. Allah belasını versin bu işin. Happymod yazıyorsunuz. Bakın yani NEKO ben. Ya o kadar diyeyim size. <laughs> Ama Happymod yazıyorsunuz. Updown <laughs> desen M N T siliyorum dosyalardan diyor, özgüvene bak abi. Özgür indiriyorsunuz kakacanlar. Ya bu şimdi insin. Ana, ana hayret çabuk gitti. Ya ben gittim videoyu çektim. Videoyu çektikten sonra da gizli sekmeyi açmışım. Yani tertemiz böyle hiçbir şey gözükmesin. O şeyimize odaklanalım falan. Lan bir şey gözükmüyordu. Dedim. Allah bu işin belasını versin. Happymodu ee, böyle biliyorsunuz. Şimdi bir dakika. Baskın. Baskın yemek istemiyorum odaya. Ondan dolayı. Baskıncı. Sadece bu riskli olmasının, riskli demesinin sebebi çünkü korsan oyunu, hileli oyun indiriyorsunuz falan. Ondan dolayı riskli diyor. Play Store bu ibneliği yapıyor. Sonra zaten istediğinizi yapın. Ee, ver diyelim. İstediğinizi yapın. Ben NEKO, görüşürüz. Şu an video bitti. Görüşürüz. Bay bay.
Bağırma lan milletin içinde! Hav! Siktir git! Hav! Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.